Evet, öncelikle yakın zamanda daha yeni Bediüzzaman'ın talebelerinden Hüsnü Bayramoğlu abiyi Hakk'ın rahmetine yolcu ettik. Bu vesileyle tekrardan kendisine gani gani rahmetler niyaz ediyoruz. Şu Ramazan-ı Şerif hürmetine 7 yaşından beri nurları tanımış, 4 defa kendi desti mübarekiyle tüm külliyatı kaleme almış, yazmış. Ömrünü Bediüzzaman'ın gençliğini, hayatının baharını Bediüzzaman'ın yanında geçirmiş, hizmetinde geçirmiş. İslam'a, Kur'an'a, vatana, millete hizmet noktasında büyük fedakarlıklar yapmış ve yüz binlerce insanı da hüsnü misal olmuş. Hüsnü Bayramoğlu abimizi bu vesileyle rahmete medar olsun diye öncelikle zikretmiş olayım. Şimdi mektuba baktığımızda tabii devam ediyoruz şimdi mektuplara. Bu mektupları kendi bağlamı içerisinde görmek gerekiyor. Şimdi bazen bir makamda tabiri caizse nasıl ki kainatta, eşyada, Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecellisinde bir şeyde her şeyi görmek, istemek doğru değildir. Yani bir şeyde bütün sıfatları tazammun etmek, aramak doğru, isabetli bir yöntem değil açıkçası. Şimdi Bediüzzaman'da siyasette, içtimai hayatla alakalı elbette her mektubu çok değerli, kıymetli ama buradan bazen genellemeler çıkarmak, yani bütün hepsini dikkate almadığımızda bütün zamanın mekanı ve Bediüzzaman hayatındaki son ahir ömrüne kadar bu Emirdağ'ın ikinci kısımları bilhassa bunların hepsi beraber yerli yerinde ciddi bir tahkikten sonra daha genel değerlendirmeler yapmak açıkçası mümkün. Ama Bediüzzaman'ın şu an Kastamonu lahikası başta olmak üzere bilhassa Kastamonu'da siyasete neden mesafeli durduğuna dair ikazları, işte hikmetleri, sırları çok yerde dile getiriyor. Dördüncü mesele var mesela meşhur dördüncü meseleyi çok bildiğimiz mevzulardan bir tanesi. İşte İki Dünya Savaşı'nın gidişatı ne olacak? Ondan sonra herkes merak ediyor. Cami cemaati bırakıp radyoyu koşmaya gidiyor. Ama Bediüzzaman yanı başındaki işte sesi gelen radyodan hiçbir şekilde sormadım, merak etmedim. Soruyor bu sefer talebeleri, neden merak etmediniz? Acaba bundan daha büyük mesele mi var veya bununla meşgul olmanın zararı mı var? Malum. Evet, bundan daha büyük mesele de var. Bununla meşgul olmanın da zararı var şeklinde bu izahatı yapıyor. Bir adamın Alman, İngiliz kadar serveti varsa, iktidarı varsa, aklı da varsa bir daha tereddüt sarf eder değil. Tabii imanı, ahireti, ebedi hayatı nazara veriyor. İnsandaki merak duygusunu yine akabinde gelecek bu Emirdağ alakasındaki mektuplarda, gelecek haftalarda okuyacağız, değerlendireceğiz muhtemelen. Merak duygumuz var evet ama bunların çoğu malayani, çoğu afaki, çoğu zulmani, çoğu dışarıda işte oyun oynanıyor. Bizimkiler gölge şeklinde, mukallit şeklinde Avrupa'da üflüyorlar, burada oynuyorlar gibi veya boğazlar meselesinde boş boğazlar gibi değerlendirmesi.
Ondan sonra bu daireye çok fazla nazar vermiyor. Yani genel itibariyle baktığımızda Bediüzzaman en büyük meselesi imandır. Dolayısıyla iman hakikatleri için küçük bir nükte-i Kur'ani'yi dünyanın en büyük siyasetine tercih ediyor. Şimdi 1944-47 döneminde bir kere Halk Fırkası'nın iktidarda olduğu bir dönem var. Tabii Bediüzzaman kısmen burada işte belli makamlara çeşitli sebeplerle bakıyoruz, mektuplar gönderiyor. Efendim biraz daha tabii bu mektuplar dava noktasında, hizmet, iman, Kur'an hizmeti noktasından tabii göndermiş olduğu mektuplar şahsi meselesinden ziyade. Ama sınırlı. Yani Emirdağ 1'de sınırlı geçiyor bu tarz mektuplar. Ama Emirdağ 2'ye geldiğimizde yani siyasette burada kaçınmasının en önemli sebeplerinden birisi mesela tarafkirlik gösteriyor. Bir cereyana dayanıp dayanmanın Kur'ani anlamda doğru olmadığını, ihlas noktasından aslında çok mahsurlu olduğunu ifade ediyor. Onun için mevcut cereyanlara, yani siyasi cereyanlara destek vermek, mukabilinde onlardan destek görmek gibi kısa sürede aynı zamanda eserlerin, hizmetlerin, davanın büyümesi, yayılması gibi bir imkan, bir fırsat olabilir gibi bir suale bile Bediüzzaman ihlas noktasından ve adalet noktasından, adalet-i mahza noktasından yanaşmıyor. Ama şunu da bilmemiz lazım ki, şunu da hatırlamamız lazım ki Bediüzzaman daha sonraki hayatında 1950-60 dönemlerinde bilhassa siyasetçilere, o dönemdeki partilere, efendime söyleyeyim bilhassa Demokrat Parti'ye, Cumhurbaşkanlarına, Reis-i Cumhur'a vesaire ciddi manada mesajlar verdiğini, tavsiyelerde bulunduğunu, tekliflerde bulunduğunu, belli konularda ikazlarda yaptığını görüyoruz. Yani onlara destek verdiğini, aleni bir şekilde destek verdiğini ilan ediyor. Ehvenüşer diyor bu sefer, müsbet hareket diyor. Efendime söyleyeyim. Yani buradaki siyasette olan ilişkisini daha sonra ehvenüşer babında evet siyasetin bahsettiği mahsurları var. Hakiki manada siyasetçi tam müttaki olamaz, dindar olamaz vesaire. Ondan sonra hele hele bu asırda iktidar için iktidarını korumak adına her türlü şey yapılabilir. Her türlü aslında din, diyanet de çok rahat kullanılabilir gibi. Bunları söylemesine rağmen ama gelinen noktada artık sadece bir imani uhrevi bir davadan ziyade Müslümanların içtimai, siyasi meselelerle de alakadar olan bir Bediüzzaman o kabuğunu bir nevi yani o halet ruhtan çıkıyor ve bu nazarla baktığımızda, yani dünyevi anlamda, içtimai anlamda, siyasi anlamda baktığında Orta Doğu'daki gelişmeler, komünizmin çıkması, Amerika'nın yeni dünyanın, yani yeni dünya diye tabir ediyor Amerika Devleti'ni, Amerika Birleşik Devletleri'ni. Efendime söyleyeyim bunların daha mutedil olmasını, hakiki manada İncil'e, yani hurafe bozulmuş, tahrif olmuş bir İncil'den ziyade bir İncil'in aslı esası nurani olan boyutu noktasından ilham aldıklarını, onlarla efendime söyleyeyim belli noktalarda müşterek hareket edebileceğini vesaire vesaire hakikaten çok ilginç tespitlerde bulunuyor yani. Yani işi böyle çok boyutlu okumanın daha faydalı, daha isabetli olacağını düşünüyorum. Yani burada mutasıbane davranmadan, meşrepçilik, taassupçuluk, zaman ve mekan noktasında belli bir şeyin içinde kalmadan, çünkü burada bu bahsettiğimiz eğer gerçekten Bediüzzaman'ı anlamaksa, Bediüzzaman'ın hayatını, duruşunu anlamaksa o zaman bunların hepsini birlikte beraber bakmak lazım. Ben daha çok açıkçası bu gibi durumlarda bazen şunu diyorum: Bediüzzaman'dan fazla Bediüzzaman'cı olmamak lazım. Daha doğrusu çoğu şeyde aslında hikmeten mutedil davranmanın daha faydalı, daha isabetli olacağını düşünüyorum. Şimdi genel çerçevede zaten özetledik. Dolayısıyla Bediüzzaman burada velâ tezirü vezretun vizra uhra ayetini çoğu yerlerde olduğu gibi burada da hatırlatıyor. Yani bir kişinin hatasından dolayı onun kardeşleri, onun akrabaları, onun aşireti, onun milleti, onun partisi mesul olmaz düsturunu biliyoruz. Lahikaların çoğu yerinde bunu neşretmiş, vurgulamış veya devlet erkanlarına, bilhassa siyasi parti temsilcilerine, o dönemin hükümetine, dönemin efendime söyleyeyim reis cumhuruna gönderdiği mektuplarda bilhassa sakın sakın geçmişteki zulümlere karşı siz de mukabele bir zalimiye şeklinde onlara, onların hatalarına mukabil siz de yanlış da hatayla, cinayetle sakın cevap vermeyin gibi uyarılarını görüyoruz. Belki de 27 Mayıs'a geçen giden süreçte belli bu çerçevede belli noktalar tabii Bediüzzaman'ın buradaki uyarıları da ikazları da çok hatırlamakta fayda var diye düşünüyorum açıkçası. Yine innel insane la zalumen keffar gibi yani insanların nasıl mukabele bir zalimiyle zalim olduğunu, cehul olduğunu, bir kişinin hatasından dolayı bir köyü, 100 kişiyi, 100 masumu katlettiğini, Birinci Dünya Savaşı'ndan, İkinci Dünya Savaşı'ndan Bediüzzaman zaten Birinci Dünya Savaşı'nda bilhassa bizatihi Rus'un kumandanlarının nasıl böyle bir yerde bir herhangi veya Kemalist döneminde biliyorsunuz Kemalist rejim döneminde yine belli yerler nasıl gerektiğinde Rize'ye kadar malum Hamidiye Fırkat Hamidiye gemisi gönderiliyor. Neler neler olduğunu biliyoruz yani siyasi tarihimizde yüz binlerin istiklal mahkemelerinde sallandığını herhalde bu millet unutmamış yani. Şimdi dolayısıyla bunları büyük zulümlerin aktığı siyasi mecrayı hatırlatıyor. Tarihte sadece bu dönemde değil yani. Dindar Sultan halifelerin bile çocuklarını, kardeşlerini katlettiğini herhalde yine Bediüzzaman'ın başka Ayet-i Kübra başta olmak üzere uluhiyeti anlatırken, menni iştirak kanunu anlatırken mesela yani Dindar Sultan halifelerin bile yeri geldiğinde maalesef böyle bir zafiyetten dolayı böyle cinayetler ettiğini bize mesela acıklı bir gerçek ama hatırlatıyor yani. Onun için Bediüzzaman'ın burada dahilde ihtilale asla yanaşmadığını, hiçbir zaman yanaşmamış zaten. Gerek Bitlis'teki Sarı Selim vakası Osmanlı'nın son döneminde, o dönemde de işte ihtilal etmek istiyorlar. Bediüzzaman ikaz ediyor. Sonra diyor ki efendim bu millete kılıç çekilmez, bu milletin evladı şöyledir diye mukabele ediyor ama tabii dinlemiyorlar. İhtilal çıkarıyor. Ondan sonra da Birinci Dünya Savaşı çıktığında da 4 milyon insan diyor kanıyla diyor adeta şehadet mertebesine ulaşarak benim o sözümü teyit etmiş oldu. Yani dahilde Müslümanlara elbette kılıç çekilmez düsturunu hatırlatıyor. Siyaseten de mümkün mertebe uzun bir dönem çok mesafeli duruyor ama daha sonra siyasetle bağını, siyasetle ilişkisini açıkçası evet %1 belki %2 yine %99 davası imandır, ahlaktır, Kur'an'dır, adalettir ama %1 İttihadın namına, İttihad-ı İslam namına Ayasofya'nın açılması gibi, Ezan-ı Muhammediye gibi, Risalelerin Diyanet elinde basılması gibi, Medret-i Zehra'nın tekrar açılması, işte devlet tarafından desteklenmesi vesaire gibi meselelerde Bediüzzaman'ın önemli tespitlerini biliyoruz. Ben de bu şekilde özetlemiş olayım. Çok sağ olun.